Evet, bugün iş güç enerjide enerji korunumu ile ilgili soru çözümleri yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Şekilde M ve 2M kütleli X, Y cisimleri aynı yükseklikten serbest bırakılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru? Hava sürtünmesi ihmal. Şimdi hava sürtünmesi ihmal olduğuna göre dikkat ederseniz bu yere Vx hızıyla düşecek. Bu da yere Vy hızıyla düşecek. Biz bu tip sorularda enerji korunumu yapacağımız için buradaki sahip olduğu potansiyel enerji şurada kinetik enerjiye dönüşecek. Bunun için denklemimizi yazacak olursak 1 bölü 2 m çarpı Vx'in karesi eşittir. Yüksekliğimiz ise mg, şu yüksekliğe h dersek mgh'tır. Buradan dikkat ederseniz kütleler gidiyor. Aynı şeyi y için yazarsam yine 1 bölü 2 2m çarpı vy'nin karesi eşittir 2mgh. Yine burada kütleler olan 2m'ler gitti. Öyleyse aynı yükseklikten serbest bırakılan cisimlerin kütleleri ne olursa olsun yere çarpma hızlarının eşit olduğunu buradan gördük. O zaman Vx eşit Vy hızıyla yere çarpacaklar büyüklük olarak. Cisimlerin yere çarpma hızları bu yüzden eşittir. Y cisminin yere ulaştığı andaki kinetik enerjisi X'inkinden büyüktür. Hızları aynı. Şimdi kinetik enerjisine bakacak olursak Y'nin, X'in de hızına biz V diyelim. 1 bölü 2 2mv kare. Y'nin kinetik enerjisi ise X'inki ise 1 bölü 2 mv karedir. Dolayısıyla kinetik enerjilere baktığımız zaman Y'nin sahip olduğu kinetik enerji, bu da X'in sahip olduğu kinetik enerji. Dolayısıyla Y'nin sahip olduğu kinetik enerji X'inkinden büyüktür. Cisimlerin mekanik enerjileri eşit midir? Yere çarptıkları anda kinetik enerjileri zaten mekanik enerjileridir. Ya da havadaki potansiyel enerjileri yine mekanik enerjileridir. MGH, 2 MGH. Öyleyse bu ifademiz yanlış. Sorumuzun cevabı 1 ve 2 olacaktır. Hemen vakit kaybetmeden diğer sorumuza geçelim.
Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz yolda K noktasından 5 metre bölü saniye hızla geçmekte olan 2 kilogram kütleli X cismi L noktasındaki hızı ne olur? Şimdi bu cisim buraya indiğinde şuradaki toplam enerjisi olan ilk enerjisi, buradaki de toplam enerjisi olan son enerjisi olarak karşımıza çıkacak. Bizim bu ilk enerjiyle son enerjimiz birbirine eşit olmak zorundadır. Sürtünme yok. Dışarıdan herhangi bir kuvvet etkisi yok. Öyleyse ilk enerjimiz eşittir son enerji diyeceğiz. Peki yazmaya kalkacak olursak, İlk enerjimizde neler var? Cismin hızından dolayı bir kinetik enerjisi var. 1 bölü 2 m çarpı v kare. Hatta V1'in karesi diyelim. Artı yüksekliğinden dolayı potansiyeli var. Potansiyel enerjimiz mgh eşittir. Yere indiği anda ise cismin sadece L noktasındaki hızı olacağı için, herhangi bir h yüksekliği olmayacağı için sadece kinetik enerji vardır burada. 1 bölü 2 m çarpı VL'nin karesi. Burada baktığımız zaman yine kütleler gidecek demiştik ki işimiz yok. Şimdi verilenleri yerine yazalım. 1 bölü 2 çarpı hızı 5. 5'in karesi. Artı kütlemiz yok artık. G çarpı H. G'miz 10. H'ımız da 10. Eşittir 1 bölü 2 VL'nin karesi. Buraya baktığımız zaman burası 25 bölü 2 yapacaktır. Artı 100 eşittir 1 bölü 2 VL'nin karesi. Şimdi burayı topladığımız zaman şurası 2'ye 100'ü çarparsam 225 yapar. 225 bölü 2 eşittir 1 bölü 2 VL'nin karesi. 1 bölü 2'ler gider. Öyleyse VL kimin karesi 225 yapar? 15. Öyleyse VL hızımız 15 olarak karşımıza çıkmış olacak. Evet. Enerji korunumu sorusu bu. Bir diğer sorumuza geçelim.
Yine düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz yolun K noktasından serbest bırakılan cisim LM noktalarından geçerek N noktasına gitmektedir. Buna göre cismin LMN noktalarındaki kinetik enerjileri arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Şimdi burada bizim mekanik enerjimiz hep korunacak demiştik. İlk enerjimiz ne kadar? Bunun kütlesine M dersek. Bakın buradaki toplam potansiyel enerjim 5 MGH. Bu noktada ise iki enerjim var. Bunlardan birisi potansiyel. Potansiyel enerjim 2 MGH. Buradaki potansiyel enerjim 3 MGH. Burada ise sadece kinetik enerjimiz var. Buradaki kinetik enerjim ise buradaki toplam potansiyelime eşit olacak. Tüm potansiyel mekanik enerji korunacağı için artık her yerde toplam enerjim 5 MGH'tır. O zaman buradaki enerjimiz 5 MGH. Peki benim bu noktadaki mekanik enerjimin de 5 MGH olması lazım. O zaman buradaki kinetiği buldum. Bakın şöyle çekiyorum. Buradaki kinetik enerjim 2 MGH'ın potansiyelse 3 MGH'lık kinetiğim var demektir. Buradaki kinetiğim ise toplam enerjimiz 5'ti, 2 MGH'tır. Çünkü hepsinde 5, 5, 5 olacak. Çünkü mekanik enerji değişmeyecek. 2. Şimdi bir cismin hızı kinetik enerjisine bağlıydı. Dolayısıyla kinetik enerjisi en büyük olanın hızı en büyük olacak. Evet, N noktasında kinetik enerjimiz en büyük olduğu için N noktasındaki hızımız en büyük. Sonra neredeki kinetik enerjim daha büyük? M ile L'yi kıyaslarsam L'deki daha büyük. O yüzden hızı da büyük. Ve en düşük hızımız M noktasındaki hızımız olacaktır. Evet. Gördüğünüz gibi bu sorumuza da bu şekilde cevap vermiş olacağız. Hızlarını bulduk. Kinetik enerjiler arasındaki ilişkiyi de bulalım. Aynısı zaten. N'deki kinetik enerjim en büyük. Sonra L'deki kinetik enerjim en büyük. Sonra da M'deki kinetik enerjim en büyük olacaktır. Evet. Şimdi geçiyorum diğer soruya. Düşey kesit şekildeki olan sürtünmesiz yolda K noktasından hızlı fırlatılan 2 kilogram kütleli X cismi M noktasına kadar çıkabilmektedir. Şimdi M noktasına çıkabildiğine göre burada hızı çıkabildiği nokta kelimesi gördüğünüzde hani çıkabilmektedir diyor ya. Burayı gördüğünüzde buradaki hızın sıfır olduğunu hiçbir zaman unutmayınız. Sadece kinetik potansiyel var. Şimdi o zaman siz cisminize buradan bir ilk enerji verdiniz.
Hep aynı mantıkla çözüyorum. Diğer tarafa da bir son enerji isteğiniz olacak. Ne demiştik biz? Sürtünme yok. İlk enerjiyle son enerji birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bakınız bir kez daha aynı denklemi yazmaya çalışıyorum. Enerji son. Evet. Şimdi ilk enerjimize bakıyoruz. Ne var? Cismin bir kinetiği var. Bir daha mv kare diye yazmayacağım. 1 bölü 2 kütlemiz 2 çarpı v kare artı bir potansiyelim var. 2 çarpı 10 çarpı 20 eşittir. Burada ise cismin sadece potansiyel enerjisi var. Bakın hızı 0 olduğu için kinetik yok. Sadece potansiyel 2 çarpı 10 çarpı 40 diyeceğiz. Şimdi şu ikiler götürsün. Burada v kare kaldı. Artı burası 400 eşittir. Burası ise 800 yapar. Buradan v kare eşittir 400 kalır. Kimin karesidir? 400 tabii ki 20'nin. Demek ki benim ilk atıldığı andaki hızım 20 metre bölü saniye olacakmış. Evet, yaptığımız işlem bu tip soruların tamamında ilk toplam enerji ile son toplam enerji birbirine eşitliyoruz. Bakınız ilk toplam enerjim kinetik var hızdan dolayı 1 bölü 2 mv kare ve yükseklikten dolayı da bir potansiyelim var mgh. Burada ise sadece potansiyelim var mgh. İkisini birbirine eşitlediğimiz anda bu enerji ifadesini yakalamış oluyoruz. Evet, geçelim bir başka soruya. Düşey kesitli şekildeki olan yolun yalnız yatay bölümü sabit sürtünmelidir. Yani burada sürtünme var. Her aralıktaki sürtünme eşit demektir. Yatay düzlemdeki noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre LN arasında ısıya dönüşen enerji kaç mGh'tır? Yine bizim mekanik enerjimizi korumak isteyeceğiz. Serbest bıraktık. Burada bir ilk enerjimiz var. Burada da son enerjimiz var. Şimdi bu sürtünmeli soruları da şöyle çözeceğiz. Benim ilk enerjim ne kadar bir bakayım. Kontrol ediyorum. İlk enerjim bir potansiyelim var. 2m çarpı g çarpı 5h. Buradan toplam ilk enerjim 10 mGh oldu. 10 mGh.
Peki son enerjiye bakalım. S noktasındaki son enerjiye. Yine kütlemiz 2M. G çarpı bu sefer yüksekliğimiz H. 2M H. Evet, şimdi arkadaşlar biz ne demiştik? İlk enerjiyle son enerjimiz eşit olmak zorundaydı. Gitmiş. Yani bir 8 MGH'lık fark var. İşte bu ısıya dönüşen enerjidir 8 MGH'lık. Demek ki ısıya dönüşen enerjimiz yolun tamamında ısıya dönüşen enerjimiz 8 MGH. Peki LN arası bu yolun yarısıdır. Tamamında 8 MGH ısıya dönüşmüşse, tamamında 8 ise demek ki burada ne kadar enerji ısıya dönüşmüş? Yarısı olduğuna göre yolun 4 MGH'lık enerjimiz ısıya dönüştü. Öyleyse LN arasında ısıya dönüşen enerjimiz ELN diyelim 4 MGH'tır. Evet. Bu sorumuzu da bu şekilde yazmış olduk. Geçelim bir diğer sorumuza şimdi. Evet, yine 4 kilogram kütleli cisim şekildeki verilen eğik düzlemin tepesinden serbest bırakılıyor. Sistemin yalnız yatay kısmı sürtünmeli olup sürtünme kuvvetinin büyüklüğü 5 Newton'dur diyor. Cismin yatay düzlemde sahip olduğu enerji kaç metre sonra tamamen ısıya dönüşür? Kaç metre sonra? Çocuklar, tamamen ısıya dönüşmesi demek cismin durması demektir. Yani burada hızımız sıfır olacak. Cisim duruyor. Buradan ne kadar yol aldığını bilmiyoruz. Sürtünme kuvvetini vermiş zaten. Buradan da x kadar yol almış. Şimdi burada o zaman benim şuradaki toplam enerjim, ilk enerjim, bu da benim son enerjim. Biz ne demiştik? İlk enerji ile son enerji birbirine eşit olmak zorundaydı. Kural buydu. Bakalım öyle mi? Hemen ilk enerjimize bakalım. Kontrol ediyoruz. Cismin sadece potansiyel enerjisi var. Çünkü serbest bırakılıyor dediğine göre hızı yok. Sadece potansiyelimiz var. MGH. Hesapladığım zaman bu potansiyel enerjimi 4, 10 ve 10. Ve benim ilk enerjim 400 Joule'müş. 400 Joule. Evet. Bu 400 Joule son enerjim ne kadar bir bakıyorum. Hızım 0, yüksekliğim de yok, son enerjim 0. O zaman arkadaşlar demek ki benim 400 Joule'luk enerjimin tamamı sürtünmede harcanmış.
Yani 400 jülü sürtünmede harcamışız. Peki biz sürtünmede harcanan enerjiyi nasıl hesaplayacağız? Sürtünme kuvvetiyle gittiğimiz yolu çarpacağız. O zaman sürtünme kuvvetiyle gittiğimiz yolun çarpımı bize harcadığımız enerjiyi verecektir. Sürtünme kuvvetimiz 5'miş. Çarpı x eşittir 80, pardon 400. Ve buradan x'in değeri ne çıktı? X'in değeri 80 metre olarak karşımıza çıkmış oldu. İşte bu kadar basit bir konu. Hemen geçelim bir başka konuya. Evet, sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda A noktasından serbest bırakılan 2 kilogram kütleli bir cisim yere 200 jüllük kinetik enerjiyle çarpıyor. Evet, buradaki son enerjimiz 200 jülmüş. Son enerjimiz 200 jül. Peki korunması için ilk enerjimin de ne olması lazım? Onun da 200 jül olması gerekiyor. Çünkü sürtünme yok. Peki burada son enerjimin 200 jül olması için H'ın ne olması gerekiyor? Kontrol edelim. 200 eşittir. Burada bir potansiyel enerjidir. 2 çarpı 10 çarpı H. Ve buradan H'ın değeri 10 metre olarak karşımıza çıkmış oldu. Evet, bu da kolay bir soruydu. Hemen bir başka soruya geçelim. Evet, kütlesi 2 kilogram olan bir top 8 metre bölü saniyelik hızla eğik düzlemin K noktasından yukarıya doğru fırlatıyor. Top eğik düzlem üzerinden en fazla 2 metre yükselebildiğine göre K noktasında sürtünmeden dolayı harcanan enerji. Yine kontrol edeceğim. Acaba ilk enerjim ile son enerjim birbirine eşit mi? Bunları kontrol ettiğimizde aradaki fark ısıya dönüşen enerji olacak. İlk enerjimize baktığımız zaman burada kontrol ediyorum. İlk enerjim sadece kinetik. 1 bölü 2. Kütlesi 2. Çarpı 8'in karesi. Buradan bunları götürdüğümde ilk enerjimin 64 joule olduğunu gördüm. En fazla L'ye kadar çıkabildiğine göre burada enerjinin tamamı potansiyele dönüşmüş. O zaman son enerjimizi de hesaplayalım. 2 çarpı 10 çarpı 2. Buradan da son enerjimiz 40 joule çıktı. Evet, arada eşit olması gerekiyordu. Nerede? Demek ki arada dönüşen ısı karşımıza çıktı. Yani 24 jülümüz azalmıştır. Evet, böylece bugünkü dersimizin sonuna gelmiş olduk. İyi günler.